Taş eserimiz Erkmen'de. Kışın ziyaretimize geldik. Kışın ayrı güzel. Binamızın sol tarafı yetmiş metrekare garaj. Carport şeklinde üstü kapanacak. Bu ön tarafımız şu an karla kaplı. üç yüz elli metrekare taşla kaplandı. sekiz yüz metrekare bahçemiz var. Binamıza doğalgaz bağlandı. Ön tarafımız yetmiş metrekare kış bahçesi. Buradan yine merdivenden direkt kış bahçemize çıkış olacak. Sağ tarafta salon bölümümüz. Toplam elli metrekare. Kış bahçesine çıkışımız yan taraftan. Burası toplam yetmiş metrekare. Tamamıyla alttan ısıtmalı. Üstü kapalı. Yandan bahçe inişli. Toplam sekiz yüz metrekare bahçemiz. Taşımız özel otuz beş santim kalınlığında. Her bir taş tek tek elden geçirilmiş, elden işlenmiş. Buradan direkt yirmi beş metrekarelik mutfağımız var. Bu karşı bölüm tamamıyla mutfaklarla kaplanacak.
Burada geniş oturma grubumuz. Burayı ister tamamen kapatın, ister bu şekilde kalsın. Buradan da oturma grubunda otururken yine her yerden doğayı izlemek üzere penceremiz var. Burada geniş altı metrekarelik bir kiler. Girişte sağlı sollu geniş karşılama, altı metrekare burada bir vestiyer. Bu garajdan direkt içeriye giriş. Misafir W C. Alt kat komple yüz on metrekare. Net yetmiş metrekarede dışarıda kış bahçesi var. Buradan yine direkt mutfağa inişimiz. Üst kat yine dört oda. Yine yüz on metrekare net. Her bir odamız on üç metrekare. Tabii ki her odadan doğa manzarası. Bu katta bir ortak banyo. Şöyle köşeye çamaşır makinemiz. Geniş bir duşakabin. Binamızda üç adet gömme rezervuarlı W C. Diğer on üç metrekarelik odalarımız yine bahçe manzaralı. Ebeveynimiz ister yatağınızı bu tarafa, ister karşı tarafa koyunuz. Bütün altyapı, elektrik hazır. Yatağınızı bu tarafa koyarsanız, televizyonunuz burada. Direkt yatak keyfi yaparken böyle bir manzaraya karşı karşıyasınız. Burada on metrekare geniş bir giyinme odası ve giyinme odasından direkt balkonumuza. Ana cephemiz doğu, güney, batı.
İzmir ana asfaltımız tam dört yüz elli metre uzaklıkta. Orada tanınmış olarak N G Güral Termal Otel, Afyon Alışveriş Merkezi, İkbal Çarşı, Outlet, Oruçoğlu. Bu gördüğünüz alan toplam sekiz yüz metrekare bahçe. Peyzaj tamamıyla bize ait. Bu altımız yetmiş metrekare kış bahçesi. Ve burada gördüğünüz sınırları belli üç yüz elli metrekare sıkıştırılmış alan direkt parke taşı döşenecek. Oturmak isteyen kişiye özel buralar komple yapılacak. Erkmen'den selamlar.